Sinir sisteminin yorulması kas yorgunluğundan çok daha ağır hissedilen bir şey. Çünkü kas yorgunluğunda lokal bir yorgunluktan, bir zarardan toparlanmaya çalışıyorken sinir sisteminde senin bütün kaslarına kasılma emrini veren mekanizmanın yorulmasından bahsediyorsun. Kısaca sinir sistemi yorgunluğu performans düşüklüğüne sebep olur. Dinlenmeden tekrar antrenman yapman önerilmez. Çünkü senin kaslarına kasılma emrini veren mekanizma yorgun. Tekrardan sen kaslarını kasmak için çaba sarf ettiğinde aynı performansı gösteremeyeceğin için kendini zorladığında sakatlanma ihtimalin yüksek. Zaten o yüzden spor branşlarında çok sık sakatlıklar oluyor. İşte futbolda, basketbolda ya da sporun herhangi bir branşında sakatlıkların çok daha sık yaşanmasının sebebi bu. Antrenman yoğunluğu, şiddeti ve sıklığı doğru düzgün ayarlanmadığında, aldığın hasardan optimal şekilde onarım sağlamadığında maç gününde sinir sistemin yorgun olacağı için kasların ideal şekilde performans gösteremeyecek. Dolayısıyla sen sınırlarını zorlamaya çalıştıkça da sakatlıklar baş gösterecek.